Görünmeyen tüm şerlerden koruyan iki sığınak. Rabbim Felak ve Nas suresinde buyuruyor ki, Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. De ki, yarattığı şeylerin kötülüğünden, karanlığı çöktüğü zaman gecenin kötülüğünden, düğümlere üfleyenlerin kötülüğünden, haset ettiği zaman hasetçinin kötülüğünden, sabah aydınlığının Rabbine sığınırım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla de ki, cinlerden ve insanlardan, insanların kalplerine vesvese veren sinsi vesvesecinin kötülüğünden, insanların Rabbine, insanların melikine, insanların ilahına sığınırım. Azim olan Allah ne güzel doğru söyledi. Her türlü kötülükten Allah'a sığınmak, kalbi huzura kavuşturur. Allah, beni ve sevdiklerimi her türlü şerden muhafaza eyle. Beğen, yorum yap, abone ol.